Hasan Paşa Hanı'nda. Hasan Paşa Hanı'nda sesi büzüşesiceler.
Ahmet Arif Müzesi'ndeyiz Diyarbakır'da.
Dil bayramlarını kutluyorlarmış böyle. Buna da denk geldik. Evet, biz sabah geldiğimizde Ulu Cami'nin meydanı biraz boştu. Şu anda bayağı bir kalabalık. Evet, bu caddede böyle geziyoruz. Diyarbakır sokaklarında Ulu Cami. Evet, sağda Hasan Paşa Hanı, uçan balonlar. Öyle. Evet, şimdi bile sıcak. Temmuz, Ağustos. Zaten buranın sezonu bu mevsimlerdeymiş. Temmuz, Ağustos'ta herhalde kimse gelmiyordur. Hafif mayhoş. Çıtır çıtır. Bu da ıçkın. Böyle bütün tezgahlarda satılıyor. Fırıncı restorandayız. Evet, tarihi doku ve modern birleşimi. Tarih ve moderni birleştirmişler, fırıncı yapmışlar. Kesilmiyor.
Diyarbakır Ulu Cami içerisindeyiz. Milattan sonra 639 yılında Diyarbakır'a egemen olan Müslüman Araplar tarafından şehir merkezindeki Martoma Kilisesi'nin camiye çevrilmesiyle yapılmış. Daha sonra 1091 yılında Selçuklu hükümdarı Melikşah'ın buyruğu ile büyük bir tamirat görmüş. 1115 yılında geçirdiği yangın ve deprem sonucu içerisindeki bütün kemerler, sütunlar ve bezemeli taşların hepsi yıkılmış. Dışarıda bulunan mermer taşlar bu tarihten sonra yayılmış. Yani yıkılan taş şeylerden herhalde dışarıdaki taşları yaymışlar. Diyarbakır Ulu Cami İslam aleminin 5. haremi şerifi olarak kabul edilmekteymiş.
El Cezeri'nin güneş saati. Saat şu anda 9:35. Gölgeye baktığımız zaman 9:35'i gösteriyor.
Ulu Cami'nin içinde hemen bu el yazması eserler bölümü var. Divanı Kebir diyor. Bu da Divanı Kebir'miş.
Doğru hocam. Mardin yanıyor. Mardin yanıyor resmen. Resmen yanıyor. Evet. <laughs> Sizin Elazığ serin, o en azından.
Burada da
Sizin Elazığ serin, yazın zaten hemen kışlar hepsi geliyorlar, göle geliyorlar, Hazar'a geliyorlar, kalıyorlar.
Mushaf-ı Şerifler var.
Burada dayanamıyorlar, kaçıyorlar.
Her yer tarih ya. Çok güzel. Eserler de güzel. Yapılar da güzel. Evet, buradaki taşlar dönüyor.
Bu taşların dönmesinin sebebi binanın depremde hasar görüp görmediğini anlamak içinmiş. Şu anda ikisi de 360 derece dönebiliyor. Yani binada hiçbir hasar yok. Ben kontrol ettim.
Evet, binada hasar oldu mu dönmüyormuş.
Evet.
Döndüğü zaman bina gayet muntazam, sağlam.
Güzel.
Böyle caminin önünde hemen bir meydan var. Hasan Paşa Hanı hemen karşısında. Tarihi Hasan Paşa Hanı'na geldik.
O yüzden diyorum ya akademik Kürtçe, akademik Kürtçe diye.
Genelde kahvaltı evleri. Böyle alışveriş için. <laughs> Alışveriş için şu. <laughs> Alışveriş için küçük küçük dükkanlar var. Kahvaltıcı Kadri. Gümüş eşyalar, magnetler,
Hediyelik eşyalar.
hediyelik eşyalar işte. Handa bu şekilde.
Oturup çay kahve, neydi bir de menengiç kahvesi içebiliyorsun.
Yok, Diyarbakır'ın özel bademli kahvesi.
Bademli miydi?
Şu merdivenler de güzel görünüyor. Ortadaki şadırvanda.
Yöresel Diyarbakır simidi.
Hadi. Hadi Eskişehir, hadi gidiyorsunuz. Hadi hadi gidiyorsunuz. Eskişehir, Kütahya, hadi gidiyorsunuz. Hasan Paşa Hanı'nda. Hasan Paşa Hanı'nda sesi büzüşesiceler. <laughs> Eserleri mi varmış?
Burada el yazması eserleri var. Bir tane şiirini okumak istiyorum.
Oku o zaman. Hızlıca, çabuk çabuk.
Haberin var mı? Taş duvar, demir kapı, kör pencere, yastığım, ranzam, zincirim, uğruna ölümlere gidip geldiğim. Şair yazar Ahmet Arif Müzesi'ndeyiz Diyarbakır'da. Hasretinden Prangalar Eskittim diye bir şiir kitabı var. Bugüne kadar birçok kez basılmış tek şiir kitabı Ahmet Arif'in. Kendisi Diyarbakırlı.
Şurası söyleşi odasıymış. Evet, bu da meşhur şiiri.
Şiiri. Ahmet Kaya şarkısında yapmıştı bunu.
Çok güzel motifler, işlemeler. Çorbalar geldi. İçli köfte ve mumbar geldi. Kaburga dolması geldi.